Onu belirteyim. Bir tane orta saha arıyoruz. Bir tane santrafor arıyoruz. Bakan bunun performansına göre bir tane de sol bek arıyoruz. Sol bek konusunda şu bilgiyi vereyim. Bunu özel bilgi video çekeceğim. Angelino'nun sözleşmesini değiştirmezlerse Angelino'yu sözleşmesini dondurup yeni bir sol bek almayı planlıyoruz Musa. Yani bunu bugün öğrendim.
Peki dün
Bir kez daha söylüyorum. Bakın dikkatli dinleyin. Leipzig'le anlaşamazsak Angelino'nu bir takıma kiralayıp kiralama yapabilir miyiz? Zannetmiyorum. O olmaz. Ama alt lige gönderip sözleşmesini dondurup daha doğrusu oynatmayıp bir tane sol bek alabiliriz. Sol bek arayışı içerisindeyiz.
abi yanlış hatırlamıyorsam Seferovic'te yaptık. Kiralama yaptık gene. Başka bir takıma gönderdik.
Ama onu karşı taraf da kabul etti. Şimdi Leipzig'in de kabul etmesi lazım. Wilfred Ndidi, biz bu oyuncuyu konuştuk. Almaya da çalıştık sezon başında. Uğur Karakullukçu çok güvendiğim bir kaynağımdan öğrendim. Galatasaray Ndidi ile görüşmüş. Sanırım Ndidi'yi 6 numarada oynatıp Torreira'yı da 8'de oynatma gibi bir düşünce var. Arkadaşlar Ndombele artık Galatasaray'dan gidici. Bu konuda net karar verilmiş durumda. Oliveira'yı da teklif gelirse Galatasaray satmak istiyor. Ve Galatasaray'ın bir tane 6 numara arayışı var. 6-8 numara arayışı var. Ben Emil Brevik'i isterim. Ama burada Uğur Karakullukçu Ndidi haberi yapmış. 26 yaşında Nijeryalı bir futbolcu. 1.83 boyu var. Tanıdığımız bir futbolcu. Tam Galatasaray'ın isteyebileceği bir profil Musa. Ama Leicester gönderir mi? Ondan çok emin değilim. Çünkü ciddi süre alıyor. İyi işler yapıyor orada. Stoper falan da oynamış ama esas pozisyonu 6. İkinci pozisyonda 8 numara bu arkadaşım Musa. Toplamda 15 maça çıkmış bu sezon. 3 gol 4 asisti var. Yani Championship'te yapıyor tabii bunları. Premier Lig'de değil ama Championship'te çok kaliteli bir organizasyon Musa. Çok kaliteli bir lig. Böyle bir noktada açıkçası benim kişisel görüşüm kesinlikle ve kesinlikle Ndidi'yi alıp veya Emil Breivik bir tane çok iyi bir box to box oynayan 6 veya 8 numara alıp Ndombele ile yolları ayırmak. Hatta mümkünse Musa bir tane de 10 numara almak. Galatasaray'ın şu an 10 numarası da yok.
Bedir Yıldırım da yazmış bunu.
Bir de geçen bir yorum daha görmüştüm. Yani bir haber görmüştüm. Galatasaray dünya yıldızı, yerli bir dünya yıldızı 8 numarayla görüşüyor diye. Şimdi böyle bir herkesin aklına iki isim geliyor aslında. 3 aşağı 5 yukarı. İlkay bir tanesi tabii. Hani İlkay Barcelona'da çok fazla süre alıyor mu almıyor mu ben çok takip etmiyorum ama hani bilmiyorum böyle bir ihtimal var mı? Ne bileyim orada mutsuzsa gelme ihtimali var mı? Veya bu dünya yıldızı 8 kim olabilir sence? Yani
Yani yok abi, dünya yıldızı yerli 8 mi diyorsun? Dünya yıldızı yerli 8. Belki şeydir. Parades'i Türk yapıp dünya yıldızı yerli diye getireceklerdir. Yok abi, 8 numarada yıldız yok yani. Ha, İlkay'ı 8 sayıp Barcelona'da da mutsuz olduğu söyleniyor.
evet.
Getirirlerse ayrı. Musa Yaramaz küçük kardeş gibi bugün Eyüp demiş. Öyle öyle. Bugün bir çok kişiselleştirdi mesajları. İki, sol bek konusunda da hani ne şey diyor yani hiçbir senaryoyu beğenmiyor.
Abi yok yok yok, çözüm yok. Çözüm yok ama Abdülkerim değil olayını orası ya.
Hiçbir şey.
Çözüm yok ama Abdülkerim de değil orası ya. Neyse abi tamam.
Tamam abicim, çözümsüzlük içerisinde bir karar vereceksin abi. 10 kişi mi çıkalım?
Doğru diyorsun. Zaten sol bekte problem yaşıyorsun. Stoper'de de yaşayalım. Doğru diyorsun. Yani orası şey olsun.
Ha, o zaman Kazımcan oynasın diyorsun. Ya bir şey söyle, bir şey.
Oynasın abi, ne yapacaksın? Kazımcan oynayacak o zaman.
Tamam, Kazımcan oynasın. Tamam. Kazımcan oynasın. Evet, orta saha konusu da bu şekilde arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın sol bek olmazsa olmaz. Yani Angelino'nun durumu. Angelino Leipzig'i ikna edip Angelino'nun sözleşme şartlarını değiştiremezsek Angelino'nun sözleşmesini dondurup mutlaka bir sol bek almamız lazım. O olayı çözmemiz lazım. Artı mutlaka ve mutlaka bize box to box oynayabilen bir 6-8 numara lazım. Ha, Ndidi 6'ya çekip Torreira'yı 8'e çekebilir mi? Torreira ceza sahası etrafında ve ceza sahası içerisinde çok dolaşmaya başladı. 8 numarada bir denemek lazım yani. Gol katkısı da verebilir. Artık vuruyor. Hatta Bayern Münih'e de attı işte, iptal ettiler arkadaşlar. O yüzden bu deneme bir yapılabilir yani. Buna da bir itirazım yok.
Evet. Löw ne demiş? Şampiyonlar Ligi'nde müthiş ama Süper Lig'de berbat futbol var. Her hafta çok kötü oynuyoruz demiş. Camao Ndidi güncel form durumu nasıl? Az önce ekrana getirdik. Gayet iyi oynuyor. Yani Championship'te açıkçası iyi katkılar veriyor. Oyuncularımız maç seçiyor. Bunu söyledik. Emil Breivik. Yani benim Children's Stories yazmış Musa. Emil Breivik benim aklıma en çok yatan orta saha.
İşte orada da mesela geldiğinde katkı verirse hiçbir problem yok. Katkı vermezse adama Morutan muamelesi yapacağımız için sorun yok abi. Yani bizler scoutlarla, videolarla işte Eyüp Yıldız da dahil, ben Musa Yıldız da dahil ve burada chatte yazan arkadaşlar da scout videolarıyla adamın mükemmel olduğunu düşünüp alıyoruz işte yani. Tamam, sorun yok. Aldın geldi, arkasında dur değil mi bari? Hani öyle Allah'ım yarattın da bir sahip niye çıkmıyorsun diyoruz ya bazen bazı insanlar için. Aldın getirdin, arkasında dur. Onu da yapamıyorsun. Morutan'ı herkes istedi. Günün sonunda Morutan'ı Fatih Terim aldı. Ama sonra Morutan Fatih Terim'in çöpü oldu. Ya böyle yapacaksan da yapma yani. Emil Breivik de olabilir. İşte ne o diğer Cicaldau da olabilir. Arkasında duralım
Ndidi mi Lemina mı? Valla Ndidi derim ben. Ndidi'ni çünkü sakatlık konusunda daha güven veriyor bana. Eyüp Aydın olmaz mı? Eyüp Aydın'ı görmedik ki arkadaşlar. Şimdi hani benim en son almış olduğum istihbarat açıkçası şuydu. Antrenman performansları çok iyiydi Eyüp Aydın'ın. Ama hoca da oynatmıyor yani. Demek ki güvenmiyor. Onu da anlamış değiliz yani. Bodo Glimt'in 8 numarası Breivik'ten daha iyi demiş. Şey mi diyorsun? Patrick Berg miydi adı ya onun? Patrick Berg olması lazım. Onu çok isteyen çok var ya. Yani Patrick Berg bizim gündemimize de geldi. Onu ben yanlış hatırlamıyorsam Fatih Hocamız çok istemişti. Evet, Patrick Berg. Fatih Hoca çok istemişti Patrick Berg'i. Peki Musa, bugün de yayını sabote ettiğin için çok teşekkür ederim. Yorumlarınla, analizlerinle, bana yaptığın atarlarla, giderlerle çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bugün de bir faydalı görmedik kardeş.
Ben de bugün bana katlanan bütün dostlarıma ben de onlar kadar ben de teşekkür
Ama haksız mıyım arkadaşlar? Bu cümlede haksız mıyım? Ya interneti patlıyor, ya sesi yankı yapıyor, ya şu oluyor, bu oluyor. Ya geliyor kavga çıkartıyor, ya geliyor bana atar gider yapıyor.
Ben bu cümleyi kurmakta haksız mıyım arkadaşlar?
Abi uyku pazar günü bugün.
Bugün de faydanı görmedik kardeş.
Bir pazarımı sana vermişim, kalkmışım, seninle yayın yapmışım. Teşekkür etmen gerekirken hala beni eleştiriyorsun. Ya bak uyku yatağım orada duruyor, uyuyacağım. Seni bekliyorum. Yayını bitireyim de uyuyayım diyorum.
Sana her gün pazar Musa. Peki arkadaşlar hepinize teşekkürler.
Evet. O da doğru.
Akşam bakalım Adana Demirspor Fenerbahçe maçı nasıl olacak? Maçtan sonra saat 10'da yayında olacağım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.